Yedinci sorumuzu çözelim. Yukarıdaki kutularda bulunan tam sayılar toplanarak aşağıdaki kutularda bulunan tam sayılar elde ediliyor. Buna göre yıldız eksi kare kaç olur diyor. Demek ki eksi on ile artı beşin toplamı yıldızı, eksi sekiz ile artı yedinin toplamı kareyi veriyor. Öncelikle yıldızı bulalım. Yıldız eşittir eksi on ile artı beşi toplamamız isteniyor. Eksi on parantez dışına eksi olarak çıkar. Artı ve eksi bir araya gelirse artı beş olur. Büyük sayının işareti eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartmalıyız. ondan beşi çıkarttık. beş. Ancak büyük sayının işaretini yazmalıyız. Yıldızı eksi beş olarak bulmuş olduk. Şimdi bir de kareye bakalım. Kare eksi sekiz ile artı yedinin toplamıymış. Eksi sekiz, eksi sekiz olarak parantez dışına çıkar. Artı ve artı aynı işaretler yan yana gelir. Artı olur. Artı yedi. Büyük sayının işareti eksi olduğu için büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartalım. Çünkü işaretlerimiz farklı. sekizden yediyi çıkarttık. bir. Büyük sayının işareti eksi bir. Kareyi de eksi bir olarak bulmuş oluruz. Bize yıldız eksi kare soruluyor. Yıldız eksi kare. Yıldız eksi beş eksi kareyi de eksi bir olarak bulmuştuk. Parantez dışına çıkartırsak eksi beş, eksi ve eksi yan yana gelirse artı olur. Artı bir. Büyük sayının işareti eksi olduğu için ve işaretleri birbirinin tersi olduğundan büyükten küçüğü çıkart, yani beşten biri çıkart ve büyük sayının işaretini yaz. beşten bir çıktı dört, büyük sayının işareti eksi. Sonucumuz eksi dört, cevap B seçeneği.